Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamda sizlere anlatacağım konu aslında üzerinde çok durulmayan ama gerçekten de çok büyük sorunların beraberinde gelmesi mümkün olan bir konu. Bildiğiniz gibi tapuda yapılan devir ve benzeri işlemlerde, tapu işlemlerinde tapu harcına esas olmak üzere ilgilileri tarafından, yani o işlemi talep edenler tarafından bir beyan değeri beyan edilir, bir değer beyan edilir. O değer üzerinden de tapu harcı tahsil edilir. Gelir İdaresi Başkanlığı Mayıs iki bin yirmi beş ayından itibaren Türkiye'de yeni bir uygulamayı başlattı. Son beş yıla ait yapılmış olan devir ve temliklerle ilgili, tapudaki devir işlemleriyle ilgili ciddi bir araştırma, analiz yaparak eksik beyanda bulunup eksik tapu harcı tahsil edilmesine neden olan kişileri ve işlemleri tespit edip bunlarla ilgili yeni bir uygulamaya imza attı. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın iki bin yirmi beşe bir sayılı iş genelgesi ile tapuda yapılmış olan devir işlemlerinde tapu harcına esas olan devir bedeli gerçek bedelinden düşük gösterilmiş ise o tip işlemlerin tespiti halinde belli bir ceza tahakkuk ve tahsil edileceği konusunda ilgili işlemleri yapanlara bildirimler, tebligatlar gitmeye başladı. Türkiye genelinde dokuz bin beş yüze yakın mükellef, yani tapuda benzeri işlem yapmış ama tapu harcına esas beyan değerini eksik göstermiş, bu nedenle de eksik tapu harcı alınmasına neden olunmuş şahıslara, gerçek ve tüzel kişiliklere bu konuda tebligatlar ulaşmaya başladı. Burada özellikle bu konuyu gündeme getirip anlatmamdaki temel amaç şu. Bu mesele çok ciddi biçimde basında, yayında, iletişim organlarında tartışılmadığı ve insanlar bu meseleyi çok ciddi bir biçimde kavrama imkanına sahip olmadıkları için beklenmeyen cezalarla karşılaş-, karşılaşılması kaçınılmaz hale gelebilir. Bu nedenle bu yirmi beşe bir sayılı iş genelge ile Gelir İdaresi Başkanlığı ne kastetti, nasıl bir uygulama yapacak, onu kısa, anlaşılır genel hatlarıyla anlatmak istiyorum. Gelir İdaresi'nin yayınlamış olduğu bu iş genelgeye göre şahıslara yapılan tebligatlarla birlikte şahıslardan şu talep edildi. Denildi ki pişmanlık beyannamesi ile harca esas beyan değerini veya harca esas değeri düşük gösterdiğinizi ve bu nedenle de düşük harç tahsiline neden olduğunuzu pişmanlık beyannamesiyle beyan eder, ilgili vergi dairesine başvurursanız size uygulanacak ceza başka olacak.
Eğer bu pişmanlık beyannamesiyle başvurmaz iseniz tahsil edilecek cezalar çok daha farklı olacak. Bunu şöyle anlatmak mümkün. Birincisi, diyelim ki eksik beyan edilen değer üzerinden eksik tapu harcı tahsil edilmesine neden olan şahıslar kendilerine tebligat yapıldığı ya da eksik beyanda bulunduğunu anladığı andan itibaren pişmanlık beyanıyla ilgili vergi dairesine başvurarak bu konudan pişmanlık duyduğunu ve eksik beyan değerini artırmayı, alınması gereken ilave harcın alınmasını talep edip bir düzeltme beyan talebinde bulunursa, o zaman yapılacak işlem bu iş genelgeye göre sadece sadece eksik harç ve o eksik harcın aylık yüzde dört buçuk oranında cezası alınacak. Ama yüzde yirmi beş oranında uygulanan usulsüzlük cezası alınmayacak. Peki pişmanlık beyannamesi ile başvurup düzeltme talebinde bulunmayan insanlar nasıl bir sonuçla karşılaşacak? Bunlar için de eksik harç ve onun aylık yüzde dört buçuk cezasının yanı sıra eksik harcın yüzde yirmi beşi oranında usulsüzlük cezası alınacak. Yani bu beyannameyi veren insanlar yüzde yirmi beş oranında usulsüzlük cezasını ödemekten kurtulmuş olacaklar. Bu nedenledir ki özellikle tapuda devir ve benzeri işlemleri yapan, tapu işlemlerinde eksik beyanda bulunarak, noksan beyanda bulunarak, noksan tapu harcı tahsil edilmesine neden olunduğunu düşünen mükellefler, taraflar, insanlar, şahıslar ilgili vergi dairesine pişmanlık beyannamesi ile bir düzeltme talebinde bulunarak eksik beyandan dolayı yatırılması gereken harcın yatırılması ve onun aylık yüzde dört buçuk cezasını, faizini ödemesini yapmasını şimdiden tavsiye ederim. Çünkü eğer bunu yapmaz ve zamanında bu beyannameyi yapmaz iseniz mutlaka Gelir İdaresi Başkanlığı bu tür işlemleri süreç içerisinde tespit ederek sizden bu dediğim cezaların yanı sıra yüzde yirmi beş oranında usulsüzlük cezası da tahsil edecektir. Bunu çok dikkate alarak ilgili vergi daireleriyle görüşüp sorunu olan insanların kendilerine tebligat gelen veya bu konuda eksik işlem, eksik harç yatırdığını düşünenlerin pişmanlık beyannamesini vermeleri kendi yararına olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.